One winner, 42 losers. I eat losers for breakfast.
Nefes almayı keser misin? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Gidip pencereden atayım kendimi istersen.
E atla.
İstesem de dönmüyorsun Allah'ına kurban yarim.
Abi bir takipçimiz takma diş göndermiş.
Allah razı olsun.
Abi Allah avradını çok iyi oldu abi. Mükemmel abi, beğendin mi?
Amına kodum ısırmayacağım mı?
Aynen.
Lan bu plastik şey. Şeker şeker.
Right, speak to staff or text police 61016. We'll sort it.
İsmail YK.
Boom boom geliyorum. Şekerim benim. Sizi kutlarım.
Niye bu kadar güzelsin? Saçım nasıl? Maşayla mı yaptın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Konsol ne tarafta abi?
Şu tarafta kardeşim.
Eyvallah. Amına kodum rahatsız.
Şimdi yakışıklı kocamı bir uyandırayım. Ay günaydın aşkım. Ne oldu? Kötü bir rüya gördün galiba. Ne oldu hayatım? Yat yat. Yat aşkım yat. Yat bir tane. Yat. Kahvaltıyı hazırlayınca ben seni uyandırırım. Tamam mı? Yat.
God damn it. Oh, pause.
Look at this fella. Trying. It would work if I could pull my skin back. Ha! Down.
Normalimiz sensin lan. Değil mi? Evet. Evet. Biz
Haksızlık değil mi? Yapılır mı bu bana?
If you can touch your elbows together, you're flat.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok yanlış yaptım.
Ya aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış ağız ben
Yani kusura bakma ama ben
You are my king.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sen bir şey yapmayacaksın. Ben halledeceğim. Tamam mı?
Şaka mı? <laughs> Geçti. Aha bak şunu deniyorum. Bak bak. Hiçbir şey yapmıyorum ben sadece döndüm. Ha! <laughs> Şaka. Ben bunu ürettirir satarım. Çok iyi lan.
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Hani Şevval'e geldim. Şevval beni sikecek gibi ama. Hani şarap, mumlar
Çok iyi olmamış mı ama?
ve ben.
Yanma da.
Şevval'e balayına gelmişim gibi bir.
Oh my god, why is it not stopping? Why is it not stopping?
Parece que hoy me gustas un poco más.
Okay.
Hola, ¿cómo tal? Tal, So nice to meet you. You said we should go and get.
Lan gel alayım, gel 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 alayım gel. Lan ver, dur alayım dur. Ananı sik.
Bir resmimiz yok beraber Rabia.
Bütün şarkıları tek bir fotoğrafa bakıp yazdım. Tek karede bu kadar çok anı olamaz. Baktığım her yerde onu görüp yapamazdım. Ben de kapattım gözlerimi hep gerçek olana.
Ama benim gözüm Rabia'dan başkasını görmez. Ben nişanlıma aşığım. Rabia'ya aşığım.
Canımı yakıyor veda sözlerin, yanarım yanarım aşk.
Moi, j'aime bien. Putain, j'en reviens pas que j'ai fait à l'envers. Je suis vraiment une handicapée.
Mon Dieu, elle l'a mis à l'envers.
Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin hep hesaba vizyon.
Gülüşümüz de aynı.
Durumlar böyle yabancı. Sendeki de
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin
Spread it open and flick the bean. I'm Joanne Prada, the pussy queen. Spread that pussy, spread that pussy, we're gonna spread that pussy.
Emre çıksana!
God, I'm lost in the bathroom. I may have to call for help.
Artık dayanamıyorum. Artık gerçekten yeter. Gerçekten yeter. Hepinize yazıklar olsun. Vallahi billahi baba, hepinize yazıklar olsun.
All right. Don't. All right.
I did it again.
<laughs> Okay.
So what face should I make?
No face. All right.
No face?
Just look at it.
What the fuck? That's... My nose is a little big, but this is fire. Oh my god, you're gonna hate mine.
Ben nişanlıma aşığım. Rabia'ya aşığım.
Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır.
Ama benim gözüm Rabia'dan başkasını görmez.
Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur.
2030 yılında evleniyoruz.
Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür.
Deli gibi aşığım, çok aşığım.
Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette.
Ben nişanlı Rabia'yı hayatta aldatmam. Hayatta. Hayatta aldatmam. Hayatta, hayatta aldatmam. Hayatta.